Bu projeyle kitaplarımı paylaşmak beni çok mutlu etti. Kitap paylaşmayı seviyorum ben. Bu projeyle kitaplar hakkında çok şey öğrendim. Kelimelerin anlamlarını merak edip araştırmaya başladım. Her gün bir farklı kitap okuyarak çok mutlu oldum. Kütüphanemdeki kitaplar çoğaldı. Kitabın yazarlarını merak etmeye başladım. Kitap okumak beni çok sevindirdi.
eTwinning projesi bize neler kattı?
Kelime dağarcığım çok gelişti ve evimdeki kitaplar çok oldu.